Ben Sevim ATANER, 1966 doğumluyum. Bayburt'un Şingah Mahallesi'nde doğdum. Ehram dokuma sanatını 12 yaşında annemden öğrendim. 12 yaşından bugüne kadar icra etmekteyim. Hiç terk etmedim. Herkes terk etti ama ben terk etmedim. Ehram Bayburtlu kadınların dış giysisi. Evden dışarı çıktıkları zaman kullanırlar. Mahalle arasında iki kat örtülür. Misafirliğe gidildiği zaman dikini örtülür. Ehram asıl kaynağı Bayburt. Yani üretimi Bayburt'ta oluyor ama öncelerden Bayburt Erzurum'a bağlı olduğu için, orası da büyük il olduğu için oraya her zaman söylendi. Asıl kaynağı yani üretimi Bayburt'tan. Bugün de hale yani Erzurum'dan, benden Bayburt'tan temin ediyorlar. İpliğini, tarağını, mekiğini, tezgahını Bayburt'tan temin ediyorlar. Gümüşhane'de sadece Köse, Kelkit de var. Orada olan yani ehramlar da Bayburt'tan gelin giden kızlar götürmüş. Yani bu ehram dokuma sanatı yapılmıyor oralarda da. Ehram renklerimiz 3-4 sınıfa ayrılmıştır. Yaşlılarımız mor dediğimiz, kahve dediğimiz siyah ehram kullanırdılar. Orta yaşlılarımız sütlü kahve, boz. Genç kızlarımız beyaz, beyaz kendi beyaz ehram, nakışları da beyaz. Gelinlerimiz de kuş gözü sandal dediğimiz ehram örtünürdüler. Evden yani bir bayan çıkıp gittiği zaman ehramından gelin, kız, orta yaşlı ayrımı olurdu, tanırdılar. Hatta bir yaşanmışlık var. Öncelerden bir genç kızla oğlan birbirlerini sevirmişler. Anlaşmışlar, han kayfesinin orada buluşalım. Buluşalım, kız da gelinin ehramını örtünür gider.
Orada başkasının gelini de kaynıgile giderken gelini kız diye çekir. Faytoncu da deyir ki durun bu çırpınır. Hani bunun şey bu gelen kıza benzemir, üzünü bir açın. Yani bir de ehram örtündüğün zaman üzünü örtersin. Açırlar ki diyelim bir ailenin gelini. Gelini bırakır kaçırlar. İşte gelin kalkır gelir evine geç vakitte. İşte yani ehramın yani şeyinden beyi onu bir çocuk annesi boşur. Yani kimse kimseye ehramını vermez. Ehram demek mahrem demek. Bizim ehramımızın özelliği yazın serin tutar, kışın sıcak. Koyun yününden yapılır. İçinde katma yani şey yoktur. Ehram koyunun üzerinden yünü alırız. Çoruh nehrinde yıkarız. Yün taraklarında tararız. Teşi de eğiririz. Eğirdikten sonra çözgü hazırlarız. Hazırladıktan sonra tezgahın üzerinde işte düzen alırız, düğüm atarız, düzenleriz, dokumaya başlarız. İşte bir ehramın, bir ustanın yani yapma süreci 52 gün. Yani ustası olursa 52 günde 4,5 metre işte bir ehram yapılıyor. İşte ehram nakışlarımızın özeldir. Yani rengine göre farklı nakış koyarız. Ama onlar sabit bizim kültürümüzde, büyüklerimizden, ninelerimizden öğrendiğimiz nakışlar. Kahverengi ehram mesela en tutulan nakış elma şeleğidir. İsimleri var hep. Elma şeleği, çiftliği sattı, gordayı aldı, arı dala ters kondu, çark yıldız, ceviz kanadı, beli bağlı boyun bağı, hanım eli, İşte 22 tane yani yöremize ait nakışlarımız var. Bunun ismi elma şeleği. Ehramımızın rengi de ağır, zor bulunan bir renk. 50 kiloluk yünün içinden bir tane ehram çıkar. 2005 yılında Kültür Bakanlığı'ndan araştırmacılar geldiler. İşte beni Kültür Bakanlığı sanatkarı layık gördüler yani. 1,5 yıl önce de Bayburt Üniversitesi beni bünyesine aldı. Kültürümüzün kaybolmaması için mesela günümüze ehram kumaşını hediyelik eşya olarak tasarladık. Mesela şal, çanta, atkı, panço, yatak örtüsü, kravat, yelek, salon takımları, abiye, üniversite işte tasarlamaya başladı. Ama nakışları değiştirmedik. Kendi kültürümüzde olan nakışlar, sadece renklerini. Ehram sabit aynı, yani kültürümüz neyse aynı o renk. Sabit renkler, sabit nakışlar. Salon takımlarında, şallar da sadece renkleri değişti.
Biraz Bayburtça konuşacağım, kusura bakmayın. <laughs>